Recep valla. Analarını pompalayacağım öyle şöyle.
Öldüler Hasan. Kanka dikkat et.
Başka var mı? Duydun mu? Solunda önünde.
Arka geldi Hasan, dikkat et.
Bu kubbe.
Gördüm. Ben bakıyorum ona.
Sen bunu vurdun değil mi?
Hı hı.
Tamam. Sağda tepemde.
Öldüler.
Alana düştüm la.
Hadi.
Valla. Adama düşmedim baksana.
Kit bandaj.
Tek vurdu E S attı da arkadaki.
İster misin?
Yok kitim var da. Basayım boostum mustum hiçbir şeyim yok.
Ben arkadakine gittim. Sen bunu lootla.
Tamam. Çocuk bunlar tekmiş la. Senin ilk vurduğun.
Aynen şeyli. <sighs> Hiçbir şey yok bunda da. Öldü. Gel, arkası geliyor hemen.
Geldim geldim. İyi vurdum ona da düşmedi la.
Gelen yok. Duymuyorum ses. Nerede Hasan?
Mark highlightladım, markladım.
Taşta mı?
Şurada. Mark iki. Beklersek ölebiliriz. Çünkü Allah bir fullleyemedim.
Dur dur, adam önümde Hasan.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Dur. Ben ilk bunu atlayacağım. Gel.
Nasıl la?
Sol var. Hasan can basıyorum beni. Üstümde adam.
Gördüm.
Çok iyi. Solumuz gelecek ona göre.
Arka gelecek o bize.
Hı hı.
Mermi yok, kask yok, yelek yok. Allah'a emanet yaşıyorum yemin ediyorum ha.
Kanka ne lazım?
Kit, buz, bandaj, her şey.
Vallahi kit adama adama baksana, adam da var ya.
Bakayım dur.
Çekemiyorum ki abi.
Tamam kanki, sıkıntı yok. Ses geldi ama sen misin?
Benim.
Tamam. Önce ben bir şeyler aldım, ben biraz iyiyim şu an.
Ana. Kanka adamda ikinci silah ne var?
S K S aldım ya. Ben aldım yani. A- Adamlar alttan indi la, alttan indi alana. Arkamız gelen adamlar. Önümüze doğru geçecekler. Seco arkalıyorum. Vuracağım muhtemelen.
O taraftan mı?
Ha.
S A.
S S bir dakika.
Bir dakika şu dur.
Ne diyorsunuz?
Dur oğlum dur ya. Hasan sola gösterme Hasan. Onlar oradan da yiyecek.
Ben mükemmel yerdeyim Recep. Bunlar duvardan çıkmadıysa bunlar keklik. Çıktılar mı duvardan?
Yok daha çıkmadılar, söyleyeceğim sana ben. Çıkacak şimdi, kit bastı çıkıyor.
Tamam Recep hiç gösterme. Ya sen o istediğin kadar o smoke'u at da. İhtimalin yok yani senin. Sıfır ihtimal.
Kanka sağda. Biri sağdan oynuyor da. Biri sağlı oynuyor Hasan.
Gördüm.
Nak.
Tamam mı?
Hı hı, sağ nak. Öldü. Gel gel gel.
bir yedi. Recep çok açılma kanki.
Dur açılmayacağım dur.
Düşersen zaten sonra zor kalkarsın. Taşa geçti herhalde.
O taştaki kaldı. Öldüler Hasan. Kulübeyi oynadım.
Arkamız. Aa arkamız arkamız gel gel gel.
Ne kadar arkamız?
Kanki bunlardan biri ya da iki takım yaşıyor. Şu an arka altında olabilirler. Can basıyor.
Ben nerede oynayayım?
Sen bekle be. İhtiyaç olma durumunda çağıracağım seni.
Hasan aşağıda şehirde kanka bak.
Şehre oynadılar o zaman.
Ay Hasan şunu al kanka, şunu al. Şehirde nerede tam?
Göremiyor.
Kanka bak şurada. Hasan kaçtı.
Sağa geçti. Recep nereye gidiyor lan?
Yedi bayağı.
Tamam neyse şehir sıkıştırsan. Canmaz. Canmaz.
Kanka öldü o. Gazda zaten.
Recep yelek yok lan, nasıl oraya? Bekle bekle.
Kanka kulübenin arkasında. Hasan bana bıraksana kanka.
Bıraktım saldım.
Çıkacak şimdi. Kulübenin arkası hala. Aa. Kanka dokuz Hasan. dokuzum var. Kanka canını azaltırsan sevinirim.
Tamam. Kötü smoke attı falan.
Çok iyi. G G. dokuz.
altı.
Çok iyi. Kaç yaptı?
on beş.
Yeter. İyiydi iyiydi.